Herkese yeni bir HELLCASE videosundan tekrardan selamlar. Bu videoda arkadaşlar 300 dolarlık bir bakiyemiz var ve burada katlamaya çalışacağız. Video başlamadan önce sizlere özel başlattığımız bıçak çekilişimiz hala devam ediyor. Sadece arkadaşlar 5 günü kaldı. Tam 5 gün sonra arkadaşlar saat 16.50 mi 16.40 mı o civarda işte açıklanacak. Açıklamada linki bulunuyor. 97 kişilik güzel bir katılımımız var. Katılım şartlarımız çok basit. Siteye Hamza kodumuza 5 dolar depozito yapmanız ve Twitter'da çekilişimizi paylaşmanız şartıyla katılabiliyorsunuz. 143 dolar değerinde Huntsman Knife Urban Musket Field Test haliyle birinci arkadaşımız alacak. İkinci arkadaşımız da Meko Neon Rider 6,5 dolar aslında verdiği parayı çıkartmış gibi olacak o da. Gördüğünüz iki tane skin zaten vereceğiz. Link açıklama kısmında bulunuyor. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Bu arada arkadaşlar Hamza kodu sizlere bedava 0.7 dolar seç bakiye artı %10 depozito bonusu veren bir promo kod. Sağ olsun promo kod kısmını açıp buraya Hamza kodunu yazıp Apple diyerek veya şuradan uygula diyerek veya açıklamadaki linkten siteye direkt giriş yaparak bedava %10 depozito bonusu artı 0.7 dolarınızı alabilirsiniz. Bakiyeniz zaten gelmiş olacak, ardından depozito yapmak kısmına geldiğinizde %10 bonusunuzla birlikte kredi kartı, banka kartı geçerli depozito yapabiliyorsunuz. Onun dışında Zen, Volka, kripto para, CSGO skininiz MTC Pay'de geçerli. Bir de arkadaşlar günlük ücretsiz kısmından da her gün bedava kasa açabiliyorsunuz. İsminizi ve resminizi herkes eklemeniz veya size 5 dolarlık bir para yatırmanız şartıyla her gün bedava şekilde de bu kasayı açabiliyorsunuz. Uzatmadan başlayalım bakalım 300 dolarla ne kadar gideceğiz. Kanka son 100 dolarımızı falan bir kasa savaşına ayıracağım. Çünkü kötü gidersek orası belki kurtarır. Premium kasasıyla açılışı yapmak istiyorum. İki tane açacağım. Yüksek bir açılış olsun. 74 dolarla başladık abi. Kanka güzel bir başlangıç. Wansnabel'e geç bari. Aşağıdaki PP Bizon çok çok kötü ama umarım Wansnabel pahalıdır. 31 dolar. Sadece kendi fiyatını çıkartıyor yukarıdaki. Aşağıdaki yine zarar olarak hanemize yazıldı. Yarı yarıya çok kötü. Kanka Riptide Tiger 40 dolarlık bir kasa bu da. Bir tane bundan deneyelim. 186'ya kadar düşürdük bakiyeyi. Biraz 10-20 dolarlık kasalara da döneyim istiyorum. FAMAS yani Battle Scar büyük ihtimal, çok kötü duruyor skin çünkü. Fiyatı da 8 dolar. 40'ı açmıştık, şaka gibi. Bu video sağlam bir batış geliyor gibi hissettim ya. Etkinlik gitmeden kanka şuradan bir 45 dolarlık kasamızdan deneyelim bakalım. Sadece 10 saat kaldı bu arada. 10 saat sonra yeni etkinlik gelecek Hellcase'de de. Evet, Mekon Stalker. Yani açabileceğimiz en kötüleri açıyoruz şu an. 45'e 10 geldi. Tahminen envanterde 100 dolar bile yoktur. Hatta 50 dolar falan vardır. Kanyon kasası kanka. Harika ya. Bok gibi yani, aşırı kötü ilerliyoruz. Sıçtık sıvadık kanka. Kalan tüm bakiyeyle de kasa savaşına döneceğim. Allah da belanı versin. Bu skinler ne amına koyayım ya. Hiçbir şey vermedi ya. Amına koyayım 11 dolar bak hala yarrak gibi veriyor. Şaka gibi. Şaka gibi. Kasa savaşına geliyorum abi. Yükseklerden başlasın. Şöyle aşağı iniyorum. Killjoy koydum. Spectrum Search. 117'ye kadar çıkma hakkımız var. Pago, Nexus. Bir tane CS2 kasası koydum. 84 dolar. Illüzyon 300K kasası. 103 etti. 14 dolar daha koyma hakkım var. 14'e de Adventure'da yetiyor mu paramız? Olmuyor kanka. Hatta 13 dolar hakkımız var galiba. O zaman iki tane olsun Pago kasası. 115. Bir dakika. Şundan iki tane koysak olmuyor. Tamam ya. Pago'dan iki tane koydum. Ekledim. Kanka 4 kişilik başlatıyorum. En azından Fazla kazanalım istiyorum. Direkt 3 tane bot koyuyorum bu arada karşıma. Sizler de direkt botlarla başlayabilirsiniz. Zaten burada profil verileri açık, herhangi bir sıkıntı olmaz. Ya başkalarını da bekleyebilirsiniz de ben videodayken direkt başlasın diye botlarla yapmayı tercih ediyorum. İlk skinimiz fena değil, güzel. 22 dolar. En sağdaki bot da fena almadı kanka. 18 dolarlık bir Neon Ear aldı o da. Ama şu anda çok iyi gidiyoruz derken USPS Orion kanka. StatTrak Factory 164. İşte bunu bekliyorum ya. Şükür. Şükür gerçekten. Umarım diğerleri de iyi droplar alır bu arada. Zaten büyük ihtimal biz kazanacağız. Herhangi bir fark yaratacak kasa yok ileride. 10 dolar 20 dolar kasalar kaldı hep. Kanka AWP. Yani güzel ya. 190 ananı sikeyim bir dakika. Sağdaki biraz yaklaşmış yalnız bize. 123'te şu an. Yani 60 dolar kadar fark var. Sıkıntı yok. Hala Safari Mesh alıyor. Oo tamam. Factory StatTrak Slate'ı da aldığımıza göre. Rahat bizde ya. Rahat bizde. Kanka total ne kadar kazandık? Sırf biz zaten 250 kazandık. Kasa savaşına 115 dolarla girdik amına koyayım. Çok iyi. Kanka tek kasa savaşından ne kadar alıyoruz? 561. Çok iyi ya. Verdiğim en iyi karar gerçekten. 115 dolara 550 dolar abi, şaka gibi. Kanka küçük bir upgrade denemesi yapacağız, tamam mı? Şöyle koydum bakalım. Biraz daha koydum. 42 dolar. Ya ilkinin gelmesini zaten pek beklemiyorum. O yüzden direkt 150 dolara basacağım abi. Huntsman Knife Ultraviolet diyorum. %25 kanka, bakiyeyi de ekle. %26. Geleceğini hiç düşünmüyorum. Sadece nasıl vereceğini merak ediyorum. Şu an ama ananı sikeyim. Bir %5 daha koysaymışım alıyormuşum ama sıkıntı yok. Sağ verdi bu arada. Bir el daha sağa akar ya ama biraz daha yüksek bir şansla yapacağım tabii ki. Çok da skin koymayalım kanka. 135 yeter. 200'e basacağım. Yok, 300'e basacağım bunu. Yine sağ olarak deneyeceğiz. Flip Knife Night değil. Şurada Autotronic gördüm. Battle Scar'mış. Siktir et. Kukri Knife akar. Battle Scar da önemli değil ya. Blue Steel olduğu için her türlü güzel oluyor zaten. %39 kanka. Verirsen çok iyi ama yine ucundan kaçırıyor. Şaka gibi. Kanka burada upgrade'den sikersen yalnız amına koyayım, şaka gibi. 353'üm kaldı. Kanka çok zorlamak istemiyorum ya. En azından 200 dolar karla çıkalım. Verir herhalde yani. %61 kanka, 61 ile de kaçırma bir zahmet amına koyayım. Yapma ya sen. Ya sen şaka mısın ya? Sen şaka mısın amına koyayım ya? Kasa... Allah'ım ya Rabbim, kasa savaşından verdin verdin sonra anasını siktin ortalığın gerçekten ya. Şunlar kalmış bu arada. Bunlar nereden geldi amına koyayım ya? 96. Bas amına koyayım 500'e. Yok ya, şaka gibi, gerçekten şaka gibi. Verme amına koyayım. Ver. Verirsen ananı sikeyim aynen. Onu da ucunda bırak. Aynen kanka, gelecekmiş gibi yap. Aynen. Yok yok, sit abi artık taşa başladı. Yapacak bir şey yok. Sizler de aşağıda verdiğim herkesin hamza kilise giriş yaparak %10 depozit bonusu artı 0.7 dolar seç bakiye kazanabilirsiniz. Ayrıca bıçak çekilişimizde linki açıklamada var. Umarım bu videoda battığım gibi sizlere de yaşamazsınız. Herkese bol şans diliyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.